Fenerbahçe Avrupa şampiyonu, Avrupa!
Kadınlar Euroleague şampiyonu Fenerbahçe Alagöz Holding.
Fabiana kime gönderiyor? Kim bitiriyor? Kim bitiriyor? Şampiyon Fenerbahçe Üniversitel oluyor.
Fenerbahçe çeyrek finalde. Çeyrek finalde.
Mavi köşe. Busenaz Çakıroğlu dünya şampiyonu oluyor.
Busenaz Sürmeneli Avrupa şampiyonu.
Puanlıyken Ramil Guliyev kazandı. Altın madalya Türkiye'nin. Ramil Guliyev dünya şampiyonu.
Dünya rekoru geldi. Dünya rekoru geldi.
Şampiyon Fenerbahçe Grundig. Fenerbahçeli sporcularını yükseliyor. Şampiyon Fenerbahçe.
For Turkey, it's Halil Kaan Koroglu.
Türkiye, Sevdet Mutlu.
Türkiye, Elis Ozbey.
Atamız belki Fenerbahçeli. Evet, Fenerbahçe çok yakındı tarihte. Ama onun kimi tuttuğu önemli değil. Kimin onun yolunda yürüdüğü önemli.